Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ruh Sağlığının Temelleri ünitesinin 1. ve 2. bölümünde işlediğimiz konularla ilgili sorular hazırladım. Hadi bu soruları çözmeye başlayalım. İlk sorumuz. Bireyin doğuştan gelen fizyolojik özellikleriyle ilişkili olup kolay kolay değişmeyen kişilik yönü hangisidir? Değerli arkadaşlarım, doğuştan getirdiğimiz kolay kolay değişmeyen yönümüz mizacımız ya da huyumuzdur. İkinci sorumuza geçelim. Huy canın altındadır. Atasözü aşağıdaki kavramların hangisiyle örtüşür? Huy neydi? Mizacımızdı. İki soru da benzer olmuş. Umarım pekişmiş olur. Üçüncü soru. Bu parçada açıklaması verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Kişiliğin çevrede şekillenen yönüdür. Kişiliğin doğuştan gelen yönü mizaçsa kişiliğin çevrede şekillenen yönü de karakterdir diyor ve Edirne'yi işaretliyorum. Dördüncü soruya geçiyorum. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bireyin doğuştan getirdiği kişilik özelliklerden biri olamaz? Doğuştan getirdiğim özelliğimiz neydi? Mizacımız. Bakalım hangisi mizacımız değilmiş? Adana sinirli olmak, Bursa neşeli olmak, Ceyhan düzenli olmak. Değerli arkadaşlar, düzenli olmak karakterle ilgilidir. Yani çevreyle kazandığımız bir özelliktir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Denizli ve Edirne'ye de baktığımızda içe dönük olma, dışa dönük olmak da mizaçla ilgili bir durumdur. Beşinci sorumuza bakalım. Ben kimim? Ben neleri yapabilirim? Benim için neler değerlidir? Hayattan ne bekliyorum gibi soruların yanıtları aşağıdaki kavramların hangisinin temel niteliğini oluşturur? En alttan başlayalım bu sefer. Duygu olabilir mi? Duygudan hiç bahsedilmemiş. Mizaç olabilir mi? Doğuştan gelen bir özellik var mı? Yok. Karakter olabilir mi? Çevre ve toplumdan bahsediliyor mu? Hayır. Benlik olabilir mi? Evet. Neden? Çünkü zaten bireyin benini sorguladığı bir durum. Hocam neden kişilik değil? Kişilik demiş olsaydı ilk öncelikle karakter ve aynı zamanda huyun ya da mizacın birleşmesinden meydana gelir diyecekti. Ya da tektir, biriciktir, özeldir, başkalarından ayırt edicidir dedi mi? Hayır. Yine cevabımız Bursa olacaktı. Altıncı sorumuza bakalım. Bu parçada kişiliğin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Kişilik, kişinin kendine göre bir farklılığı, belirgin bir özelliği olması durumu, kişinin kendine özgü yapısıdır. Bu zaman içerisinde fazla değişiklik göstermez. Örneğin çevresi tarafından sakin, iyi kalpli ve yardımsever olarak bilinen bir birey sinirli bir anında ihtiyacı olan bir insana yardım etmiyor diye aksi şekilde nitelendirilemez. Çünkü kişilik özellikleri sürekli göstermektedir. Hatırlarsanız ne demiştik? Kişilik zaman içerisinde oluşur, kolay kolay değiştirilmez. Çünkü kişilik tutarlı bir yapıya sahiptir. Şıklara bakalım. Adana kişiliğin tutarlı bir yapıya sahip oldu. Aradığımız zaten bu. Kişilik zaman içerisinde kolay kolay değiştirmez. Değişime kapalıdır. Aynı zamanda zaman içerisinde yavaş yavaş olmaktadır değerli arkadaşlar. 7. soruya bakalım. Bu parçaya göre kişinin oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Direkt şıklara geçiyorum. Kalıtsal özelliklerin, anne baba tutumların, toplumsal çevrenin, zeka düzeyinin olamaz. Yetişme tarzının etkisi söz konusudur. Ama birey ne kadar zekiyse o kadar kişiliklidir diye bir durum söz konusu olamaz. 8. soruya bakalım. Yukarıdaki paragrafta sözü edilen kişilik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Bu kurama göre bireyin olumlu bir kişiliğe sahip olması için özgür olması, kendi yaşamından ve eylemlerinden sorumlu olduğunu bilmesi gerekir. Evrende kendi varlığı ve özünü belirleyebilen tek varlık insandır. Dolayısıyla kendi kişiliğini kendisi oluşturur.
Paragrafta vurgulanan şey nedir? Sürekli insandır. İnsanın biricikliği, tekliğidir. Bakın burada insan kendi varlığını ve özünü belirleyen tek varlıktır diyor. Bu yaklaşım hangisi olacaktır? Tabii ki hümanistik kuram olacaktır. Hocam psikodinamik kuram neden olmadı? Bilinçaltından ve geçmiş yaşantılardan bahsetmediği için. Davranışçı kuram ile sosyal davranışçı kuram aynıdır. Öğrenmeden, pekiştirmeden, model almadan bahsetmediği için bunları eledik. Psikososyal kuram kişiliği evrelere ayırmaktadır. Her evrede geçirmesi gereken bir takım krizler vardır. Bundan bahsedilmediği için onu da elemiş olduk. 9. soruya bakalım. Yukarıda açıklanan kişilik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Bireyin öznel yaşantıları üzerinde duran bu yaklaşıma göre insan yaşamda seçenekleri olan, bu seçenekler arasında kendisine uyanları seçebilen, kendisini geliştirebilen bir varlıktır. Yani insan, insanoğlunun ve nasıl bir varlık olmak istediğinin farkındadır. Bu yaklaşıma göre insan davranışları önceden kestirilemez. Çünkü her bireyin kişilik özellikleri birbirinden farklıdır ve her birey kendi yaşamına yön verebilir. Bu yaklaşımın savunucuları Carl Rogers ve Abraham Maslow'dur. Yani hangi yaklaşımdan bahsetti? Hümanist yaklaşımdan bahsetti. Hocam şıklarda var mı? Yok. Peki neyi işaretleyeceğiz? Fenomenolojik kuramı. Çünkü hümanistik yaklaşımın diğer ismi fenomenolojik kuramdır. 10. sorumuza geçelim. Bu durum aşağıdaki yaklaşımlardan hangisiyle açıklanabilir? Kişilik tekrarlanan davranışların toplamıdır. Eğer kişi değişik durumlarda sakinliği ya da saldırganlığı sebebiyle istediğini elde ediyorsa ve yeni isteklerini de elde etmede yine aynı yolu izliyorsa bu durum benzer davranışların pekiştirmesine neden olur. Değerli arkadaşlar, pekiştirmeyi nerede görmüştük? Edimsel koşullanmada. Edimsel koşullanmanın kişilik kuramındaki karşılığı neydi? Öğrenme kuramları ya da sosyal davranışçı kuramdı. Bakalım var mı? Evet, Edirne'de var. İşaretleyelim, 11'e geçelim. Kişinin gelişmesinde fiziksel çevre ama özellikle de sosyal çevre önemlidir. Çevrenin kişilik üzerindeki etkisi daha çok öğrenmeler yoluyla gerçekleşir. Bireyler sosyal ortamlara göre nasıl davranacaklarını sosyal çevrenin içerisindeyken öğrenirler. Yani ne yaparlar? Model alarak öğrenirler. Model alarak öğrenmenin kişilik kuramındaki karşılığı nedir? Ya öğrenme kuramıdır ya sosyal davranışçıdır. Bakalım nerede var? Adana'da işaretleyelim ve 12. soruya geçelim. Yukarıda söz edilen kişilik kuramı aşağıdakilerden hangisidir? İnsanoğlunun doğuştan getirdiği iki temel kuvvetli eğilim vardır. Bunlar da cinsellik ve saldırganlıktır. Cinsellik ve saldırganlığı görünce aklıma Freud gelecek miydi? Gelecekti. Peki Freud geldiyse psikanaliz ya da psikoanalitik yaklaşım gelecek miydi? Evet. Peki bununla birlikte ne gelecekti? Bilinçaltı kavramı gelecekti. Süper üçlüyü kurduğumuza göre artık psikoanalitik yaklaşımı işaretleyebiliriz. O yoksa ne yapacaktık? Psikodinamik yaklaşımı işaretleyecektik. 13. sorumuza bakalım. Freud'un bu resimle ilgili açıklaması aşağıdaki görüşlerin hangisine örnek oluşturur? Sigmund Freud, Leonardo da Vinci'nin İsa, Meryem Aziz Anna tablosu hakkında şunları söylemiştir. Leonardo'nun çocukluğu bu resimle büyük benzerlik gösterir. Onun da iki annesi olmuştur. 3 yaşındayken koparılıp alındığı öz annesi Katarina ve babasının daha sonra evlendiği genç eşi Alberia çocukluğuyla ilgili bu özelliği göz önüne alınca ona bu resmi yaptıran etkenler de anlaşılıyor. Hatırlarsanız Freud ne diyordu? Birey 7'sinde neyse 70'inde odur. Yani çocukluğa vurgu yapıyordu. Bizim de bulmamız gereken şey bu olsa gerek. Adana kişiliğin yapısının dinamik olduğu, Bursa kişiliğin temellerinin çocuklukta atıldığı. Evet, aradığımız şey budur. İd, ego ve süperego'dan bahsetmiyor. Bilinçaltının bilinçliliğin alanından geniş olduğundan da bahsetmiyor. 14. sorumuza bakalım. Mert'in bu durumu göz önüne alınırsa Freud'un psikososyal gelişim dönemlerinden hangisine uygun şekilde geçmediği söylenebilir diyor. Mert sorumsuz davranan, dağınık, düzensiz, dik kafalı, inatçı bir lise öğrencisidir. Eline geçen her parayı anında harcar, öğretmenlerine ve arkadaşlarına hatta okul kurallarına bile karşı çıkan bir kişilik yapısı geliştirmiştir. Ailesi defalarca okul psikologlardan yardım istemiş ama psikologlar bile duruma müdahale edememişlerdir. Şimdi Freud'un hangi dönemini sağlıklı geçmediğini bulalım. Bakın hatırlarsanız ne demiştim? Eğer tuvalet eğitimi kişi iyi geçiremezse ne olur? Ya inatçı olur, ya cimri olur, ya savurgan olur, ya saldırgan olur, ya çok düzenli olur ya da çok düzensiz bir birey olur. Anlattığımız her şey burada var mı? Var. O halde tuvalet eğitiminin verildiği, tuvalet eğitimle ilgili sıkıntının yaşandığı dönem hangisidir? Anal dönemdir. Hocam yine hızlı geçmeyin, diğer şıklara bakın diyorsanız bakalım. Oral dönemi hatırlarsanız oral dönem neydi arkadaşlar? Burada en önemli organ ağızdı ve dünyayı neyle tanıyorduk? Emme davranışıyla tanıyorduk. Her şeyi ağzımıza götürüyorduk. Bu dönemde de çocuğun sütten erken ya da geç kesilmesinin bir takım sıkıntıları olduğunu ifade etmiştik. Fallik dönem cinsellikle ilgili bir dönemdi. Genital dönem değerli arkadaşlar ergenlik döneminin olduğu bir dönemdi. Gizli dönemde ya da gizli dönemde çocukluğun okula başladığı dönemdi. Burada arkadaş çevresi daha önemli bir rol alıyordu. Şimdi 15. sorumuza geçelim. Yukarıda açıklanan dönem Freud'un psikososyal gelişim dönemlerinden hangisidir? Bu dönemde temel haz kaynağı ağız ve emmedir. Hatırlarsanız az önce şıkları elerken bunu söylemiştik. Bu dönem hangi dönemdir? Oral dönemdir diyorum ve 16. soruya geçiyorum. Aşağıdaki kişilik tanımlarından hangisi psikodinamik yaklaşıma uygundur? Adana. Kişilik bir insanın kendine özgü gözlenebilen davranış ve alışkanlıklarının tümüdür. Yani nedir? Gözlenebilen, ölçülebilen davranışlar öğrenme kuramından davranışçı yaklaşıma aitti. Peki kişilik kuramında hangisi olacaktır hocam? Sosyal davranışçı kurama ait olacak. Bursa'ya bakalım. Kişilik diğer tüm sosyal davranışlar gibi öğrenilmiş davranışlardan oluşan bir bütündür. Ceyhan. Kişilik bireyin yakın çevresindeki kişilerin davranışlarını taklit ederek kazandığı özelliklerdir. Yani model alarak öğrenmeydi. Model olarak öğrenmenin kişilik kuramındaki karşılığı nedir? Yine sosyal davranışçı kuramdır. Denizli. Kişilik, id, ego ve süperego arasındaki etkileşimlerle ortaya çıkan bir süreçtir. Evet, aradığımız şey budur. Edirne'ye de bakalım. Kişilik bireyin beden yapısına göre belirlenen davranış özellikleridir. Yani bedenle kişilik arasında bağlantı kuran yaklaşım hangisiydi? Temel eğilim kuramıydı.
Cevabımız yine Denizli olacaktır. 17. sorumuza bakalım. Serap Hanım'ın yaşadığı bu durum Erikson'un aşağıdaki krizlerden hangisini rahat bir şekilde atlatamadığının göstergesidir diyor. Aşırı iyimserlik geliştiren Serap, yaşamı boyunca hep kullanılan başına vur ağzından lokmasını al şeklindeki kişilik geliştirmiş bir genç bayandır. Arkadaşlarına, çevresine çok güvenen Serap herkesten darbe yemiştir. Öyle ki en yakın arkadaşının eşi ile ilişkisini öğrenen genç kadın artık dış dünyaya güvensiz bir insan haline gelmiş. İçe kapalı, suskun bir kişilik yapısı geliştirmiştir. Arkadaşlar parçada en çok ne vurgulanıyor? Güven. Peki bizim güvenle ilgili bir dönem var mı? Tabii nedir? Güvene karşı güvensizlik dönemidir. Demek ki bu dönemi sağlıklı geçememiş. 18'e gelelim. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre Murtaza Bey'in durumu aşağıdaki süreçlerden hangisiyle açıklanabilir? Murtaza Bey emekli olduktan sonra babasından kalan çiftliğe yerleşmiştir. Geçmişine dönüp baktığında hayatı bir bütün olarak olumlu ve olumsuz, acı ve tatlı yönleriyle olduğu gibi kabullenmiştir. Bugüne kadar yaptığı her şeyi kendi koşulları içerisinde değerlendirip yaptıklarını anlamlı olarak değerlendirmiştir. Bu anlamda geçmişiyle barışıktır ve geleceğe dair bir endişe ve kaygı taşımamaktadır. Amcamız emekli oldu mu? Oldu. Demek ki yaşlılık dönemindeki bir amcamız. Geçmişine yönelik bir değerlendirme yaptı mı? Evet. Bu değerlendirmede kendisiyle barışık bir sonuç mu elde etti? Evet. O halde benlik bütününe kavuşmuştur. Dolayısıyla direkt Denizli'yi işaretleyebiliriz. Hocam kimlik karmaşası, adam 18 yaşında mı? Kimliğimi bulmaya çalışıyor. Adam emekli olmuş. Üretkenliğe karşı durgunluk 30-60 yaş arasında bir dönemde değil. Girişkenliğe karşı suçluluk, yani bu çocuk mudur? 3 ile 6 yaş arasındaki bir yerde midir? Ya da temel güvene karşı güvensizlik 0 ile 1 yaş döneminde midir? Değil. Ha, kriz olabilir. Örneğin kişi 80 yaşındadır ama içinde bulunduğu kriz işte çocukluk dönemine ait olabilir, gençlik dönemine ait olabilir. Ama burada kişi emekli olmuş ve bu dönemle ilgili bir sorgulamaya girmiş ve bu sorgulamadan da başarılı bir şekilde çıktığı için Denizli işaretliyoruz. 19. Yukarıda verilen örnekte Cengiz Bey'in davranışı Erikson'un hangi psikososyal gelişim dönemini atlatmasına yardımcı olmayı hedefler? Cengiz Bey ilkokul 3. sınıfta olan oğlu Mert'in bazı sosyal ve akademik başarısızlıklarını ortadan kaldırmak ve oğlunun özgüven duygusunu geliştirmek amacıyla onun yaptığı birçok davranışı takdir etmekte, gayet iyi olduğunu ifade ederek cesaret vermeye çalışmaktadır. Bakın çocuk direkt olarak hangi dönemde arkadaşım? 6 ile 12 yaş dönemi olan bir dönemde. Bu dönem bizim hangi dönemdir? Başarıya karşı aşağılık duygusudur. Girişkenlik 3 ile 6 mı? Özerklik 1 ile 3 mü? Temel güvene karşı 0 ile 1 mi? Üretkenlik 30 ile 60 mı? Evet. Peki neden hocam Ceyhan işaretledik? Çünkü çocuk bu dönemde ve bu dönemde babası ona yardımcı olmakta, onun başarı duygusunu yaşamasını sağlamakta ve kendisine cesaret vermektedir.
Bakın hatta kendisini resim kurslarına göndermiş, beğendiği çizimleri pekiştirmiş, sonra oğlunun kendi yeteneklerini keşfetmesini sağlamış. Yani aşağılık duygusunu yaşamasına engel olmuştur diyorum ve 20. soruya geçiyorum. Bu parçada kişiliğin ölçülmesinde aşağıdaki tekniklerden hangisinin önemi belirtilmiştir? Kişinin özelliklerinin iki uçta değerlendirmesini söyleyen tekniklerdir. Sıkça kullanılır. Sorumlu, sorumsuz, iyimser, kötümser, düzenli, düzensiz gibi bireysel özellikler uç noktalara göre ele alınır. İnsanların çoğunda bu uç noktaların biri tam olarak bulunmaz. Birey iki uç nokta arasında bir yerdedir. Hatırlarsanız biz bir şeyi değerlendirirken ne demiştik? Çok iyi, iyi, orta, kötü ve çok kötü. Yani diyelim ki bireyin yaratıcılığını değerlendiriyoruz. Çok iyi ile çok kötü arasında bir uç belirliyoruz ve bunlar arasında bir değerlendirme yapmasını istiyoruz. Yani ne yapmış oluyoruz? Derecelendirme ölçeğine göre değerlendirme yapıyoruz. Hocam görüşme neden yapmadık? Karşılıklı konuşma olmadığı için. Kişilik anketini neden yapmadık? Bireyin belli bir durum karşısındaki hislerini ya da görüşlerini ele aldık mı? Hayır. Tematik algı testi neden yapmadık? 20 resim verip bununla ilgili hikaye yazması istedik mi? Hayır. Mürekkep testi neden yapmadık? 10 tane kart verip bu mürekkep testleriyle ilgili bunlardan ne anladığını ve bu mürekkelerle ilgili neler anlatılmak istediğini sorduk mu? Hayır. O halde cevabımız yine Ceyhan'dır. 21. soruya bakalım. Az önce bahsettiğimiz şeyle ilgili. Neyle ilgili? Mürekkep testiyle ilgili bir durum söz konusudur. O halde bizi nereye götürecektir? Mürekkep testine. Hocam şıklarda yok. O yoksa diğer ismi olan, asıl ismi olan Rorschach testini işaretliyoruz değerli arkadaşlar. 22. soruya bakalım. Bu paragrafta sözü edilen teknik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bireyin geçmiş ve şimdiki yaşantısı ile geleceğe ilişkin planlarını yazılı olarak anlattığı tekniktir. Serbest ve planlı olmak üzere ikiye ayrılır. Bireyin öz yaşam öyküsünü kendisinin yazdığı ve anlattığı teknik hangisidir? Otobiyografi tekniğidir. 23. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu amaçla kullanılabilecek yollardan biridir? Kişiliğin nesnel olarak değerlendirilmesinin bir yolu, kişinin neden hoşlandığını ya da hoşlanmadığını, neyi tercih ettiğini veya neden kaçındığını ortaya koymaktır. Ne olabilir? Tematik algı testi olabilir mi? 20 resim var mı? Bununla ilgili bir hikaye var mı? Yok. İlgi testi olabilir mi? Evet, hoşlanma var. Olabilir bence ama yine kalsın. Ceyhan'a bakalım. Derecelendirme ölçeği 2 uç arasında bir durum söz konusu mu? Hayır. Rorschach testi, mürekkep var mı? Yok. Kişilik anketi var mı? Bireyin hislerini, duygu ve düşüncelerini işaretlediği ya da yazılı olarak ifade ettiği bir durum var mı? Yok. Yine Bursa'ya kalıyoruz ve 24. soruya bakalım artık. Yukarıdaki açıklama ve resim hangi kişilik ölçüm testine ilişkindir? Resim yorumlama testi olan bu testte bireye farklı şekillerde yorumlanabilecek özellikleri olan 20 tane resim gösterilir ve yorumlaması istenir. Nedir bu test? Tabii ki tematik algı testidir. Sabahtan bununla ilgili yorumlar yapıyoruz. 25. soruya bakalım. Tematik algı testinde bireye verilen resimlere bakılarak ondan bir öykü yazması istenir. Bu çalışmalarda kişiler genellikle resimlerden biriyle özdeşim kurmaktadırlar. Bu tercihi bireyin benlik algısını belirlemek için çok büyük fırsat sunabilir. Bu niteliğiyle tadın en fazla aşağıdakilerden hangisine yaraması beklenir? Tadın yani tematik algı testinin en temel özelliği neydi?
Bir takım resimler gösterir. Bireyin bunlara kişilik özelliğinin yansıtmasını bekliyorduk. Yani aslında kendisine itiraf etmediği ya da bizden saklamak istediği özellikleri bu resimler aracılığıyla anlatmasını bekliyorduk. Bununla ilgili bir şık aramamız gerekiyor. Adana'ya bakalım. Bireyin algılama performansı ile ilgili bir durum yok. Mizaç özellikleri bahsedilmedi. Ceyhan bireyin başarısı, zaten öyle hiçbir şey yok. Denizli bireyin ekonomik koşullarını açık, zaten bu öylesine yazılmış. Edirne bilinç altındaki duygu ve beklentileri açığa çıkarma aradığımız cevaptır. Soru çözümümüz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.